Evet, güncele kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümde özellikle siyasi gündeme ilişkin başlıklara değindik. Yine konu gelirse onları da konuşacağız ama biraz da Milli Tarım Projesini konuşalım. Tabii geçtiğimiz ayda bir proje olarak açıklanmıştı. Ama tarım konusunda çok fazla karar göze çarpıyor. Hem bir yandan 2017 bütçesine de baktığınızda onu da biraz konuşacağız belki. Şimdi Milli Tarım Projesi nedir? Neyi değiştirecek? Yani tarıma dair bildiğimiz her şeyi bambaşka bir şekilde mi yorumlayacağız bundan sonra? Siz nasıl yaklaşıyorsunuz?
Keşke diyorum. Öyle başlıyorum. Ama yani yine de çünkü onları tanıyoruz artık. Yani bir defa bütçeyi bağladılar. Yani 24 Kasım'da, yani önümüzdeki hafta <clears throat> meclise gelecek 12.8 milyar lira ayırmışlar. Şimdi sonuçta bizim teknokratlarımız, teorisyenlerimiz hepimiz var. Ben de bir bilim adamı olarak oradaki görüşmelere katılıyorum. Şimdi 12.8 milyar lira. Yani geçen seneki bütçenin üzerinde bir %10 koymuşlar. Yani enflasyon oranı kadar bir artış var. Yani şu demek. Geçen seneki olayı devam ettirecekler. Ne var? Geçen sene ne vermişlerdi? Prim desteği, işte mazot desteği, fark ödeme destekleri ve işte buzağı destekleri, her türlü destek. Bunu %10 arttırmışlar. Zaten enflasyon da o kadar arttı. Yani yeni bir atak yok anlamına geliyor bu. Hep eleştiriyoruz. Gayri safi milli hasılanın %1'i tarıma destek olarak verilir. Bugün Genel Başkanımız da açıkladı. Bunun rakamı belli. Nedir? Gayri safi milli hasılamız bizim çok basit. Dolarla söyleyeyim tekrar 800 milyar dolar geçen seneki rakam. Bu sene belki 10 milyar dolar düşmüştür veya yükselmiştir. Bunun %1'i 8 milyar dolar eder. 3 ile çarparsanız dolar kuru 3.20, 3.30'lara çıkmaya başladı ama 3 liradan diyelim 24 milyar lira yapar. Yani bunun yarısını siz tarıma ayırıyorsunuz, yasaya uymuyorsunuz. Bu zaten bir suç. Hukuka uymamak. Şimdi bu 12 milyar lirayla, 12.8 milyar lirayla ne yapabilirsiniz? Yapabilecekleriniz çok sınırlı. Çünkü çiftçi kitleniz, Türkiye'de her 5 kişiden biri çiftçi, arazi miktarı belli, her şey belli. Yani siz yeni bir şey yapamayacaksınız anlamına geliyor. Bunu böyle okuyalım. Çünkü AKP ne kadar allarsa pullarsa pullasın. Çünkü bir defa başlangıçta ben dün izledim. Başlangıçta girişte de çok hatalar var. Cumhurbaşkanı diyor ki benim sadık yarim kara topraktır. Aşık Veysel'den bir alıntı yapıyor. Toprak diyor çok önemli diyor. Biz diyor topraklarımızı koruyacağız. Çok güzel. Ama yine bunların bir bakanı vardı. İki bakan öncesi bakan. Çiftçi diyor çok az destek veriyorsunuz. Biraz destek verin dediği zaman gözünüzü toprak doyursun. Bu kadar çok para alıyorsunuz diyen bir bakan AKP'nin bakanlığını yaptı. Tarım Bakanlığını yaptı. Yine de iyi bir bakandı.
Yani Tarım İl Müdürlüğü'nden gelen il müdürlüğü yapmış, tarımı bilen bir kişiydi. Şimdiki tarımı da bilmiyor. Yani Sosyal Güvenlik Bakanı'ydı. Tarımın başına getirildi. Hiç olmadı bilen birilerinin yanına alması lazım değil mi? Aldığı kişi bakan yardımcısı, Dilekçe Komisyonu Başkanı. Hukuk mezunu. Aldığı müsteşar İşkur'un genel müdürü. Ya tarımcı değil. Ya bir ziraat mühendisi olur, bir veteriner olur, bir gıda mühendisi, su ürünü. Yani böyle bir meslekten alması lazım. Koskoca Türkiye tarımına yön vereceksin. Ekibin sağlam olacak. Niye biz sürekli liyakattan bahsediyoruz? Liyakat diyoruz ki işi ehline verin demiş Peygamberimiz. Dolayısıyla şimdi bu bütçeyle sizin bir de adına milli tarım diyorlar. Demek ki tarımı bugüne kadar hiç milli görmediler. İlk defa diyorlar ki bakın biz önem veriyoruz Türkiye'de. Örneğin bir başlık söyleyeyim size. Mazotun yarısı sizden, yarısı bizden dediler. Güzel, kulağa hoş geliyor. Ama uygulamaya bakıyorsunuz, bütçede yeri yok. 2017'de yok böyle bir şey. Ne zaman yapacaklar? 2018 bütçesine koyacaklar. İşte o da para olursa. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ne demişti? Bakın kaç seçimden beri biz söylüyoruz. Aşağı yukarı 2007 seçimlerinden beri söylüyoruz. Mazotun 1,5 liradan vereceğiz diyoruz. ÖTV'siz, KDV'siz mazot vereceğiz diyoruz. En son 7 Haziran 2015 seçimlerinde, 1 Kasım 2015 seçimlerinde söyledik. Hatta 7 Haziran'da 1,5 lira dedik. Sonra 1 Kasım'da dolar artınca 1 lira 75 kuruş olarak düzelttik. ÖTV'siz, KDV'siz mazot. Bunu niye diyoruz biz? Bunu anlamaları lazım. Diyoruz ki benim çiftçim dünya ile rekabet etmesi için dünya fiyatlarından mazot kullanmalı. Bundan dolayı biz düşük vereceğiz diyoruz. Mazotu da, gübreyi de, yemi de ucuz vereceğiz dedik. KDV'leri kaldıracağız dedik. AKP yasa getirdi, torba yasa. Gübre ve yemi kaldırdık. 2 milyar lira, yani 2 katrilyon lira devlet alacağından vazgeçti ama ne gübre fiyatları ucuzladı, ne yem fiyatları ucuzladı. Yani aradaki fark gübredeki %18 kazanç, yemdeki %8 kazanç aracıların cebine gitti. Yani kendi yandaşlarının cebine gitti. Yani şimdi mazot da böyle. Söylerken güzel ama uygulamaya gelince yok. Diyor ki bundan sonraki destekleri havza bazında vereceğiz. Bu da güzel. Havza bazlı destekleme bütün dünya ülkelerinin uyguladığı bir sistem. Örneğin Ankara'dan örnek verelim. Ankara'da ne yetişir? Buğday yetişir. İşte nohut, mercimek olur. Hayvancılık vardır. Şimdi hangilerine destek veriyorsan dersin ki ya burada ayçiçeği olmaz. Niye? Çünkü soğuk. Dayanamaz. Ayçiçeğine burada şans tanımıyorum. Ayçiçeği eken çiftçiye destek vermiyorum anlamına gelir bu. Bu mantıklıdır. Doğru. Zaten çiftçi buna göre tarım yapıyor. Buna göre yıllardan beri buna göre tarım yapıyor. Ama sizin bunu yeniymiş gibi ön plana çıkarmanız çok hatalı. Bunun içerisinde de çok büyük değişiklikler yaptılar. Örneğin geçen ben bir milletvekilinin sayfasını inceledim.
Kendi seçim bölgesinde şeker fabrikası olmasına rağmen şeker pancarını havza bazına almamışlar. Yani orada şeker pancarına para vermiyorlar. Milletvekili güçlü bir milletvekili diyor ki, iktidar milletvekili, ben diyor bürokratlarla konuştum. Maddi bir hata yapılmış, düzeltilecek. Ya şimdi hani havza bazlı destekleme bilimsel temelliydi. Demek ki siz bunu düzeltebiliyorsunuz. Yani sistemi şimdiden delmeye başladılar. Bir defa milli tarım olacaksa evet katılıyoruz. Türkiye'nin bir tarım politikası, ciddi bir tarım politikası olması lazım. Bu politika hükümetlere göre değişmemesi lazım. Bilimsel temelli, tutarlı, içinde üretim olmazsa olmaz. Çiftçinin geliri diğer sektörlerle eşitlenecek bir gelir politikası olması lazım. Ama mutlaka olmazsa olmaz şudur. Üreten bir Türkiye. Türkiye üretiyor mu? Hayır. Türkiye bugün buğday ithal ediyor, ayçiçeği ithal ediyor, soya, mısır, et, yani nohut, mercimek, fasulye her şeyi ithal ediyor. Türkiye bugün büyük yatırımlar yaptı. Niye? Elmaya yatırım yaptı bakın. Yaş meyve sebzeye yatırım yaptı. Patatese yatırım yaptı. Şu an hepsi yerlerde sürünüyor. Süt inekçiliğine ciddi yatırımlar yaptı. Az önce söyledim zaten ne kadar yatırım yaptığını. Fakat bugün süt 1 lira 7 kuruş. Geçen sene 1 lira 15 kuruştu. Bir yılda %10 enflasyon oldu. Bunun üzerine çıkması gerekirken aşağılara düştü. Yani siz hem piyasaları kontrol edemiyorsunuz hem de böyle çiftçiyle dalga geçer gibi milli tarım projesi açıklıyorsunuz. Yani biraz insana gülerler.
Şimdi burada tabii pek çok başlık var aslında. Dediğiniz gibi mazotla ilgili bir destek söz konusu.
Evet.
Bir tarafta 2023 yılına kadar 7 milyon hektar yeni tarım arazisi toplulaştırılması gerçekleştirilmiş olacak deniyor. Ve tarım alanlarının korunmasına yönelik 184 ova özel koruma altına alınacak deniyor.
Bunlar güzel. Bizim de hep istediğimiz şeyler. Yani tarımı yapılacak araziler birinci sınıf tarım arazisidir. Yani iyi verim alacağınız araziler. Buralara sanayi girmemeli, ne bileyim yani kamunun çok ihtiyacı olan fabrikalar, havaalanları bile girmemeli. Yani yerleri bilim adamlarınca en uygun 5. 6. sınıf hatta çorak tarım arazileri belirlenmeli, konutlar buralara yapılmalı. Bu güzel bir şey. Bunu biz destekliyoruz. Şimdi bakın biz iyiye iyi diyen, kötüyü de eleştiren bir partiyiz. Yani bu muhalefetin asli görevidir. Hele Cumhuriyet Halk Partisi gibi bu ülkeyi kurmuş, bu ülkenin taşında, toprağında, her yerinde emeği olan, bu ülkede devrimlerle birçok kurumu oluşturan bir partiyiz. Biz ya AKP'nin iyi olduğu, iyi yaptığı şeyleri alkışlarız.
Destek veririz. Niye vermeyelim? Şimdi Ergene Havzası örneğin koruma altına alındı. Ergene Nehri zehir saçmaya devam ediyor. Biz burada yapılacak her türlü iyi niyetli çalışmayı destekleriz. Ama bakın aynı şekilde ben yine gündeme taşıdım. Trakya'nın ölüm fermanı. Bunu da eleştiriyorum şimdi. Aynı havzaya siz, şimdi hem havzayı koruyacaksınız, aynı havzaya termik santral kurmayı kabul ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ya birinci sınıf tarım arazisinde termik santral olur mu? Kömürle çalışan termik santral hem havayı kirletiyor, hem insanların sağlığını kirletiyor, hem de o bölgedeki bitki coğrafyasını olumsuz yönde etkiliyor. Yani orada siz verimli tarım yapamazsınız ki daha sonrasında. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Benim Trakya'nın ölüm fermanı dediğim şeyde kanun hükmünde kararnameyle getiriyorsunuz. Bu bir kanunla değil. Şimdi kanun hükmünde kararnameleri ne için çıkardı bu hükümet? Hatırlayalım. 15 Temmuz'dan sonra dedi ki bana bir darbe yapıldı.
15 Temmuz sonrasında süreçte
Türkiye Cumhuriyeti'ne bir darbe yapıldı. FETÖ terör örgütü tarafından, Fethullah Tarikat tarafından bir darbe yapıldı. Ben bununla ilgili KHK'lar çıkartacağım. Kanun hükmünde kararnameler çıkartacağım. Peki şimdi bununla ne ilgisi var? Yani termik santralle kanun hükmünde kararnamenin terörün ne ilgisi var? Bu da bir terör, doğru. Ama şimdi siz ne yapıyorsunuz? Bunu buradan çıkarmaya çalışıyorsunuz. Aynı şekilde rektör atamaları. Kanun hükmünde kararname neyle ilgili? Terörle ilgili. Siz üniversitelerdeki seçim sistemini değiştiren bir, atama sistemini değiştiren bir uygulamaya imza atıyorsunuz. Böyle bir şey olur mu? Yani iktidarı ben ciddiyetsiz buluyorum. Politikalarını zaten ciddiyetsiz buluyorum. Onun için biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yurdun her yerine gidiyoruz. Bakın Rize'den başladık. CHP çaya ve çaycıya sahip çıkıyor, Çaykur'a sahip çıkıyor. Fındık için Ordu'ya gittik. Sonra Adana tarımına sahip çıktık. Oradan geldik şeker pancarı ile ilgili Turhal'da şeker fabrikalarına sahip çıktık ve dedik ki şeker fabrikaları bu cumhuriyetin temelidir. Aydınlanma, devrimler burada gerçekleştirilmiştir. Aydınlanma ateşi buralarda yakılmıştır. Biz bu fabrikaları modernize edeceğiz, çalıştıracağız, ekonomiye katkı sağlayacağız. Sonra gittik Silivri'de. Bakın CHP tıbbi ve aromatik bitkilere sahip çıkıyor diye bir toplantı yaptık ve Trakya tarımının sorunlarını ön plana çıkartan bir toplantı yaptık. Niye bunu yaptık? Çünkü karşımızda vahşi bir sanayi var, vahşileşen bir sanayi var ve konut sektörü var. O kadar geliyorlar ki tarım, birinci sınıf tarım alanlarını bizim orada belediyemiz koruyor. Silivri Belediyemiz yapmış olduğu 250 dekarlık bir araziyle tıbbi bitki, aromatik bitki tarımı yaparak onu kooperatifler aracılığıyla satarak o arazi rantını çiftçide kalmasını sağlıyor. Biz bunları parti olarak programımıza almışız, destek veriyoruz, yine destekleyeceğiz. Bakın 1 Aralık'ta Sivas'a gidiyoruz. Sivas'ta Küçükbaş hayvancılığın sorunları ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin çözümleri isimli bir toplantı gerçekleştireceğiz. Genel Başkanımız hepsine gidiyor, hepsini dinliyor, bütün üreticileri dinliyor, onlarla beraber oluyor. Bazen Tarlalarına giriyoruz, ahırlarına giriyoruz genel başkanımızla beraber. Yani biz tarıma gerçekten önemi bizler veriyoruz. Ha, AKP bizden kopya çekiyorsa biz memnun oluruz. Açarız kağıdımızı, istedikleri kadar baksınlar. Hani öğrenciyken yapılırdı ya. Yani arkadaşımız bizden görsün, Türk halkının çıkarlarıysa sonuç, biz her türlü onların yapacağı iyi şeye her zaman destek vermeye hazırız. Tarım konusunda da olabilir, eğitim konusunda da, sağlık konusunda da, her konuda.
Peki bu projede özellikle damızlık hayvancılığın teşvik edileceği, hayvancılıkta kendi kendimize yeten bir ülke olacağımız belirtiliyor. Bu konuda bir projeksiyon var mı? Yani bir tarafta sizin hayvancılıkla ilgili de eleştirileriniz oluyor zaman zaman. Ne diyorsunuz?
Evet. Valla ben dediğim gibi hayvancılıkta aslında çok basittir olay. Yani meralarımız var. Zaten Cumhurbaşkanı da söylemiş. Yani 7 milyon dekarlık yeni bir arazi açacağız. Herhalde 26 milyon dönüm ekilmeyen alan da var. Onu da devreye sokmayı düşünürler. O ekilmeyen alanları çiftçiler eker veya gider bir tarım işletmeleri oralarda tarım yaparlar. Yeni alan açmaya gerek yok. Ama kastedilen şu da olabilir. Bakın güvenmiyoruz ya bunlara. Yani mera vasfını arazilerin kaybettirip oraları tarım arazisine dönüştürüp ya da konut alanlarına çevirebilirler. Çünkü bunlardan her şey beklenir. Ama biz iyi niyetle yaklaşalım. Yapsınlar. Meralarımızı koruyalım. Meralarımızı korursak, bunları hayvancılığa açarsak biz tabii ki hayvansal üretimi arttırırız. Tabii ki o zaman hayvancılıkta kendi kendimize yeteriz. Ette onun söylediği Türkiye'nin aslında şu anda en büyük sıkıntısı ettir. Et fiyatlarını bir türlü kontrol edemiyorlar. Edemezler bu mantıkla.
Şimdi hatırlayacaksınız sizinle yaptığımız programlardan hemen birinin öncesinde et fiyatlarının sabitleneceği belirtilmişti.
Evet.
Sonra yaptığımız bir programda ithal etle ilgili bir tebliğ ortaya çıkmıştı. Şimdi ise bu et fiyatlarının kontrol edilemediği bir iki gündür konuşuluyor. Ne burada şimdi durum? Sorun ne?
Şimdi sorun şu, çok basit. Yani yem fiyatlarını kontrol edemezseniz, şimdi siz eti niye kontrol edemiyorsunuz? Yemde dışa bağımlısınız. Yani yemin ham maddesinde ne var? Buğday var, mısır var, soya var. Bu tip yem katkı maddeleri var. Yani yemin içerisinde vitaminler, mineraller ama ana maddeleri siz ithal ederseniz, bakın şeker fabrikalarını kapatırsanız veya şeker üretimine kota koyarsanız, şeker pancarı üretimine kota koyarsanız hayvancılıkta çok önemli bir katkı sağlayan melası da üretemezsiniz. Bunun üretiminden mahrum kalırsınız. Dolayısıyla hayvanlarınıza da süt verecek, et verecek yem katkı maddesini sağlayamamış olursunuz. Bunu da dersiniz ki ya tamam melas kullanmıyorum ama yerine yem alırım. Yem kaç para? Geçen sene 40 liraydı bir çuval yem. Şimdi 50 liralara çıktı, 55 liralara çıktı. Sonuçta hayvan bunu yerken ete dönüştürüyor. Et Yem yediği için ve hayvancılıkta maliyetlerin %70'i yemdir. Şimdi siz sıfır maliyetle yem üretebilir misiniz? Evet. Kim üretiyor? Avustralya, Yeni Zelanda, Avrupa ülkeleri. Niye? Çünkü yemyeşil meralarda otluyor hayvanlar ve bedava size yem veriyor, et veriyor. Siz hayvana çuval çuval yem yediriyorsunuz. Meralarınız ne yapıyor sizin? Meralarınıza TOKİ'ler dikmişsiniz. İnşaatlar yapmaya çalışıyorsunuz. Tarla yapmışsınız, sürmüşsünüz. Meralarınızı ne yapmanız lazım? Korumanız lazım. Gübrelemeniz lazım, sulamanız lazım. CHP olsa ne yapardı? CHP olsa oraları, meralar zaten anayasal olarak korunmuştur. Bakın Cumhuriyeti kuranlar, Atatürk o kadar güzel yasalar yapmış ki, Cumhuriyet rejimi o kadar sağlam ki meralar anayasal olarak korunmuştur. Meralara hiçbir şekilde çivi çakamazsınız, bir inşaat yapamazsınız ama AKP hep yanından ötesinden dolaşarak işte %1 inşaat izni getirelim, bunlara yanına bir şey yapalım, tesis yapalım, sonra meraları açalım, işte kanal projesi, Kanal İstanbul projesi yapalım ve buralar daha önemli falan gibi hep ranta açmıştır. İşte o zaman da et fiyatını kontrol edemezsiniz. Yani dünya bunu nasıl çözmüş? Dünya o meraları korumuş. Demiş ki buralar inşaata açılamaz. Buralar ranta açılamaz. Buralarda hiçbir şey olmaz. Burada sadece hayvan gelecek, otlayacak ve bana et verecek. O zaman siz eti 3 euroya alırsınız Avrupalılardaki gibi, bizdeki gibi 15 euroya almazsınız. Yani orada 3, niye 3 euro diye bizimkiler gittikleri zaman soruyorlar. Ya bir gittim Bulgaristan'da 3 euro ya işte diyorlar. Biz de yine 15 euro. Niye? İşte orada adamlar meraları korumuşlar. Meralara bakmışlar, gübrelemişler, sulamışlar veya yağan yağışı meraları almış. Yemyeşil meralarda hayvanlar da gidiyor, otluyor. Bu kadar basit. Yani bu olayı çözmek o kadar zor bir şey değil. O zaman siz bütçenizi de etkin kullanırsınız. Yani hayvancılığa daha az belki destek verirsiniz. Çünkü hayvan zaten bedavadan bir yem yiyor. Yani şimdi bakın bugün Yeni Zelanda'da süt fiyatı 38 kuruş. Ama 38 kuruşa Yeni Zelandalılar ciddi bir sütçülük yapıyorlar, hayvancılık yapıyorlar ve kar ediyorlar. Neden? Çünkü bedava yemiyorlar. Biz de 1 lira 7 kuruş, onların neredeyse 3 katı. Biz diyoruz ki bu daha yukarılara çıkması lazım. Çünkü yem bizimkilerin maliyetini arttıran bir unsur var. Şimdi biz de meralara ağırlık versek, yem bitkileri tarımına ağırlık versek, yem üretimine ağırlık versek sorun kendiliğinden çözümlenir.
Aslında bunun yöntemi var diyorsunuz, bilinen.
Var tabii ki.
İşte bunları konuşmaya devam edeceğiz sizlerle ama bugün süremizin sonuna geldik.
Evet.
Aslında dikkat çekici pek çok noktaya değindiniz. Çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Daha konuşacağımız şeyler vardı ama
Tabii daha çok başlık var. Onları da tabii
sebze çeşitlerinin artması lazım demişlerdi. İşte neyse.
konuşmaya devam edeceğiz bunları ilerleyen programlarda.
Evet, doğru.
Çok teşekkürler katkınız için.
Teşekkür ederiz.
Evet, günceli noktaladık bugün de. Bize güncel@kanalb.com.tr ve Twitter.com güncel Kanal B adreslerinden ulaşabilirsiniz. Yarın saat 16'da biz yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.